Herkese günaydın. Geceyi burada geçirdik. Dün son dakika işte izin aldık burada kalabilmemiz için. Motorumuz da şurada arkada benzincide. Toparlandık sabahın köründe bir sıkıntı çıkmasın diye. Şimdi markete gideceğiz, bir şeyler yiyeceğiz. Ne yapabiliriz, ne yapamayız onları tartışacağız. İnternetle diyaloglarımızı gerçekleştireceğiz. Zor günler bizi <laughs> bekliyor. Sanki uyanınca her şey geçecekti ama geçmedi. Daha da bir karmaşık hal aldı. Sağlık olsun, bekleyeceğiz yani, yapacak hiçbir şey yok. Bugün pazar, önümüzdeki günlerde ne olacak ne bitecek biz de heyecanla merakla bekliyoruz. Otel bulmaya çalışacağız yakınlarda, en azından yürüme mesafesinde. İnşallah buluruz, buna ihtiyacımız var. Bulamazsak geceyi yine burada geçirmeyi deneyeceğiz. Bakalım ne olacak, göreceğiz. Neyse ki bizi çok seven o yağmur yok değil mi? <laughs> Hava güzel.
Çimlik alan bulabilmemiz mümkün değil.
Mümkün değil.
Alan bulabilmemiz mümkün değil ya.
Yani
Ay ne biçim insanlar ya. Bir tanesi de gel bizim bahçemizde kal demedi ya.
evet, yani kimse yardımcı olmuyor.
Ya şehirde otel yok diyoruz. Adam alıyor telefonu eline bakıyor. Gerçekten yok.
Hala bakmaya devam ediyor.
Hala yani. Ya der ki insan gerçekten kalacak yeriniz yokmuş. Burada kalın falan der yani.
Yok.
Yok, bahçesinin süsü bozulmasın. Neyse ki Lidl Burger King çok yakınımızda. Bakkal mesafesi. <laughs> Gideceğiz yani sürekli. Video yapacağız, size yaradı bu iş.
Evet. <laughs>
<laughs>
Hadi gidelim. Afiyet olsun.
Niye tatlı ki ya?
Ne ki o?
Peynirli olan işte.
He.
Kötü mü? Yağlı mı? <laughs>
Bir an ekrana baktım, sonra gerçekte baktım, sonra bir daha <laughs> ekrana baktım.
Bir yerde yıkayalım bari. Çeşme meşme bulalım ya.
Evet.
Bir de bu köyü bugün bir daha kontrol edelim.
Kontrol edeceğiz şimdi. Burger King'in yanındayız. İnternete bağlanacağız.
Şiştik ya.
Vallahi.
Vallahi mahsur kaldık resmen ya. Mahsur kalmaya doyamıyoruz.
Ay ay, ne olacak bizim bu halimiz?
Ne yapmışlar biliyor musun? Peyniri şekerle çırpmışlar.
İlginç.
Neden yapmış bunu anlamadım.
Hadi afiyet olsun o zaman.
Sağ ol.
Keyfimiz yerine geldi. Instagram'dan sizlerden çok güzel mesajlar aldık. Çok güzel geçmiş olsun dilekleri aldık. Yanımızdasınız.
İnanılmaz moral aldınız.
Çok moral oldu. Çok teşekkür ederiz. Eksik olmayın.
Çok teşekkür ederim.
Yapılabilecek her şeyi yaptık şu anda. Pazar bugün. Honda'ya yazdık. Bajaj'a yazdık. Buradaki Honda servisiyle iletişime geçmek için Instagram'dan ekledik.
Fakat pazar olduğu için muhtemelen kabul etmeyecekler.
Pazar olduğu için profilde gizli. O yüzden henüz net değil ne olacağı. Şu an yapılabilecek her şeyi yaptık işte dediğim gibi. Beklemedeyiz. Sadece bekleyeceğiz. Yarın ne olacak onu göreceğiz. Şimdi motorumuzun yanına gidiyoruz.
Yemek yapacağız.
Yemek yapacağız. <laughs> Acıktık evet.
Acıktık çünkü.
Her öğünü de dışarıda yiyemeyiz.
Çünkü Burger King çok fazla yiyince zaten çok fazla seçeneğimiz yok.
Evet.
Midemiz bulanıyor artık, çok yağlı. Kaldıramıyoruz yani.
Evet.
O yüzden bu öğünümüzü kendimiz yapma kararı aldık.
Zaten yanımızda evet yiyeceğimiz vardı.
Fasulyemiz de var.
Onları yemek yapıp afiyetle yiyeceğiz.
İnşallah çürümemiştir.
<laughs> Sanmıyorum ya.
Normalde dün akşam yapmayı planlıyorduk.
3 gündür bizimle geziyor. <laughs>
Evet. Motosikletimiz güneşte kaldı. Öğle yemeğimizi yiyeceğiz. Şimdi Berkay bu tarafa doğru getirecek. Şurada gölgeye bir yere bırakacağız. Akşamı yine burada geçireceğiz. 24 saat açık bir McDonald's bulduk. Orada oturacağız. Daha sonrasında işte vakit geçireceğiz. Yemeğimizi de akşam yemeğimizi de McDonald's'ta yiyeceğiz. Daha sonra yardıma gerek var mı? Zor ya. Çok zor.
Kolay gelsin.
Sağ ol.
Ne yapıyorsun?
Soğan doğruyorum.
<laughs> Soğan mı doğruyorsun?
Evet. Hayatım soğan doğramakla geçiyordu.
Şimdi o bize bakıyor, biz ona. Ama yine yanımızda. Ne diyorsun? <laughs>
<laughs> Zaten yanımızda da
Tamam ağlama, tamam. Soğan doğruyorsun diye ağlamana gerek yok.
ağlamıyorum. Biz neden bu pantolonlarla oturuyoruz? Söyle bana.
Değiştirecek yerimiz yok, anlıyor musun?
Sıcaktan bayılacağım. Motora binmeye benzemiyor kardeş.
<laughs> Benzemez kardeş. Ellerine sağlık.
Afiyet bal şeker olsun.
Şu zor günümüzde iyi geldi.
Bu arada pantolonları değiştik.
Evet.
Nerede diye sormayın. <laughs> Şurada bir yerde. <laughs> Yani yemek yiyoruz, uyuyoruz. Neden kıyafetlerimizi değiştirmeyelim?
İyi oldu, iyi.
Evet, kimse yok zaten.
Aynen.
Size şimdi kendimizi toparlama durumumuzdan bahsedeceğim. Yerleri topladık. Burada bulaşıklarımız yıkanmayı bekliyor. Şurada götüreyim size. Burada sularımız ısınıyor ve saç yıkamayı bekliyorlar. <laughs> Çok aşırı bir sıcak var. Bayılmak üzereyiz. Berkay isyanda zaten. Şu an Burger King'deyiz. Klima çalışmıyor. Yanımızda hemen Lidl Market var. Orada klima çalışıyor.
Güneş de tam şuradan vuruyor.
Güneş de evet.
Böyle.
Tam karşıdan vuruyor. Zaten gözüküyor masada ya. Of, saat kaç?
6. Yani bize göre 5.
6. 5. Burada 5. 9'da kararıyor hava. 9'a kadar böyle sıcak var herhalde. Belki 8'e kadar.
Güzel bir pazartesi sabahından herkese günaydın. Toparlanıyoruz. Servisimiz açılıyor.
Günaydın.
Artık motosikletimizi servise götürüyoruz. Ha?
Evet. İnşallah güzel sonuçlar alırız.
İnşallah yapılacak ya. Hadi bakalım.
Ama saat 9'da açılıyor.
8'de.
9 yazıyor.
Cumartesi 9.
Hayır, cumartesi 10.
Öyle mi? Tüh. Bekleyeceğiz o zaman bayağı.
9'u bekleyeceğiz. 8 gibi de market açılıyor. Kahvaltı yapacağız.
Bugün pazartesi diye buradaki işletme açılır diye. Açılacak da zaten 7'de yazıyor kapısında. 6'da kalktık.
Ama 7,5 saat uyuduk. Yani bu sefer iyi oldu.
Evet, gayet iyi yani, dinlendik.
Dinlendik.
Erken yattık, erken kalktık. Ceza yemeden toparlanıyoruz. <laughs> Hadi bakalım bugün neler göreceğiz. İnsanlar manyak gibi ya.
Sen kendine baktın mı hiç? <laughs>
Ya bizim alternatifimiz yok, anlıyor musun? Ama bunlar saat 6'yı çeyrek geçe geliyorlar 7'de açılan market için ya.
Evlerinden geliyor.
Böyle hazırda bekliyorlar.
Biz de bekliyoruz bu arada.
<laughs> Biz de bekliyoruz ama dediğim gibi alternatifimiz yok.
Başka yapacak bir şey yok şu an.
Çadırımızı topladık, kahvaltı için mecbur bekliyoruz biz. Kafayı yemişler ya.
Şimdi yarım saat sonra burası full olacak.
Evet, böyle bayağı kuyruk oluyor.
Bayağı ciddi sıralar oluyor ve sadece bu market değil, ileride neydi o, Aldı diye bir market var.
Tüm aldı diye marketin önü de full oluyor.
Full yani, inanamazsınız.
Çok tuhaf gerçekten. Normalde bu market 7'de açılıyor arkadaşlar. Ama yoğun ilgiden dolayı 6.30'da açıldı. İçerisi full şu an.
Bence 7 bile değil, 8 olması lazım. Diğer marketlerin hepsi 8'de açılıyor.
6.30'da market mi açılır ya?
6.30, İnanamıyorum ya.
<laughs>
Ve yaklaşık 10 dakikadır sürekli bir giriş var içeri. İçerisi şu an yani böyle.
Full full. Ağzına kadar dolu.
İnanamıyorum.
İnsanlar çılgın. Çok şaşırıyoruz.
Ama acaba sıcaklarda bir sıkıntı mı oluyor? Biz de gitmeliyiz bence.
Hadi gidelim.
Hadi. Biz de kapıda bekleyelim dedim.
Buzları bitirmişler.
Bak o bitmiş, o bitmiş.
<laughs>
Daha 5 dakika oldu. O da bitmiş.
Çok sinirliyim şu anda. Çok sinirli. Bak bu da bitmek üzere. Değerli demek ki. Bak bu da.
Ama bu şeyli.
O şeyli, evet.
Ne yapacağız?
Taşından alalım mı?
Bilmiyorum ya. Onun da üstü şey sadece peynirli, içi boş.
Kaşar, evet, içi boş. Dur bakalım şurada neler var. Kahvaltımızı hazırlıyorduk ki benzinimizin bittiğini fark ettik. Yine bir benzin çekme vakasıyla Berkay karşınızda.
Dıp dıp.
<laughs> İnşallah tek seferde.
Hadi tut.
Bırak.
Sıkı tut. Düz durması lazım böyle.
Tamam, ben bir yapayım, ben yapayım. Tamam hadi. Şu an düz.
Hadi bakalım. Bugün ne kadar yutacağız?
Yutarsan bir daha yapamazsın. Yasak.
Nerede görüyor musun?
Evet, görmüyorum. Yuttun mu? Evet, Berkay gitti gerçekten. <laughs> Şişeye benzin alıyor. Muhtemelen yani 50 sent falan tutacak. İnşallah sıkıntı çıkartmazlar. Bu depodan benzin çekerken ağzına benzin geliyor ve yani bu işi ne kadar iyi yaparsanız yapın bu başınıza geliyor. Ağzındakini de yere tükürdüğünde yerin boyası atıyor. Yani o kadar zararlı bir şey. Bunu yapmasını istemiyorum. Söylüyorum. En sonunda kendisi de fark etti ve gitti şimdi benzin <laughs> alıyor. Ne oldu?
Aldım.
Kızarmışsın.
Kızarmış mıyım?
Ha.
Benzindendir. Motorumuzu getirdik buraya. Şimdi dükkanı iyice açacak. Ondan sonra durumu anlatmaya çalışacağız. İngilizce biliyor mu bilmiyor mu onu da bilmiyoruz. Bir şekilde anlaşmaya çalışacağız artık. Ne yapalım? Umarız canavarımızı ayağa kaldırırız ya. <laughs>
<laughs> Heyecanlı mısın?
Çok heyecanlıyım. Şu an her şey yani böyle uç noktada. Olacak mı, olmayacak mı, ne olacak, nasıl olacak? Gerçekten değişik bir haldeyim yani. Böyle bir şey de ilk defa başıma geliyor. Motorun motor bölümüyle, arızasıyla ilk defa karşılaşıyorum. Kendi motosikletimde. O yüzden nedir ne değildir çok da bilmiyorum.